Bugün Minecraft'ta robot oldum. Ve çeşitli görevler yaparak daha da güçlü robotlara dönüştüm. Hey, biraz bekle. Size bir gösteri hazırladık. Tada! Hey, hey, bir de videoyu beğen. Evet video... Lan nereye döndüm? Bir dakika. Eh, eh. Videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şurada birkaç tane robot var ve savaşıyorlar. Şunlara baksanıza, çok havalılar. Bütün köyler bunu izliyor. Baksanıza. Oo, oo arabaya dönüştü. Oha. Oo ne yaptı? Oo yumruk attı ağzına. Oo uçağa dönüştü, uçuyor. Hayatımda gördüğüm en havalı şey. Keşke benim de robotlarım olsa. Acaba buradaki robot dövüşüne katılabiliyor muyuz? Ben de katılmak istiyorum. Hey, şurada zengin görünümlü bir tane dayı var. Bence robot dövüşlerinden bu sorumlu. Ne haber? Kendi robotun olmadan burada yarışamazsın. Ama ben yarışmak istiyordum ya. Of, keşke robotum olsa ya. Şurada bir tane daha dayı var. Bu ne? Tipe bak, hırsıza benziyor. Bence bu adam robot konusunda bana yardımcı olabilir. Dostum, dostum bizim robota ihtiyacımız var. Ben bu robot dövüşüne katılmak istiyorum. Şşt kardeş, beri bak. Tüm köy robot dövüşünü izliyor. Bu da robotları sakladıkları yerde kimsenin olmadığı anlamına geliyor. Birkaç robot çalak mı? He, çalmak kötü bir şey ama ben çok... Oha lan, robot gökyüzüne doğru gidiyor. Oo, dalışa geçti. Tamam, çalabiliriz ya, ben çok istiyorum. Aha, bir yere gidiyor. Dur onu takip edeyim ben. Oley be, sonunda benim de robotum olacak. Çok mutluyum. Dostum beni bekle. Oo şuraya bakın, tank falan var. Burası tehlikeli bir yere benziyor. Adam mayına bastı. Demek ki bu düğmeler mayın. Bunları basmamamız gerekiyor. Ah be hırsız kardeş. Seni özleyeceğim. Bir şekilde şurada içeri girmem lazım. İyi ki kimse yok etrafta. Ha, bu biraz kolay olacak. Şöyle girelim içeri. Hop. Oo şuraya bakın, bir sürü robot var. Artık benim de bir robotum olacak. Çok mutluyum. Acaba hangi robotu alsam? Burada uçan bir robot var. Büyükmüş. Burada yürüyen var. Burada biraz daha küçük var. Burada havalı bayağı silahlı bir şey var. Ben bunu istiyorum. Sen benim olmalısın dostum. Aha, robota bindim. Oo çok iyi. Şuna bakın. Ama bu düşündüğümden biraz daha büyük. Buradan nasıl çıkacağım? Acaba duvarı patlatabilir miyim? Şöyle ateş edelim. Oo ateş ediyorum duvara. Oo patlattım duvarı. Şuraları da ateş edelim. Oradan geçemem hala. Hop. Aha da tamamdır. Şu an bence geçebilirim. Hop. Oo şuna bakın. Çok iyi. Tankı patlatabilir miyim? Eh eh. Anam yumruk attım tanka. Lan tank da patladı. Neyse bu kadar yaramazlık yeter. <laughs> Tipime bakın. <laughs> Şimdi robot dövüşüne gidip onlarla birlikte dövüşme zamanı. Oo uçuyorum. Bu bayağı iyiymiş. Anam kafanıza inerim, dikkat edin. Rakiplerimi bekliyorum. Gelin bakalım. Sıra bende. Aha bir tane robot geldi. Bir saniye, bir tane daha var. Oo bana ateş ediyorlar. Bir dakika. Buraya gelin. Al bakalım, al bakalım. Sen de al. Anam bana vuruyor. Hop al bakalım. Oğlum ben senden daha güçlüyüm lan. Eh. Oo herif uçağa dönüşmüş. Bu da ooo değişik bir tıra dönüşüyor. Tanka mı neye dönüşüyor? Arabaya dönüşüyor. Ah tamam, birini yok ettim. Şimdi diğerinde sıra. Anam robottan indim, dur. Eh, oo şuna bakın. Hop vuramazsın ki. Hop hop. Vur bakalım he. Ben senden daha hızlıyım. Oğlum bu yine gelmiş ya. Alın bakalım. Ha birini daha yok ettim. Şimdi sıra sende, seni de yok edeceğim. Ah, öl artık. Tamamdır. Huh. Ve yarışın galibi benim. Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. Bana daha farklı düşmanlar getirin. Onları da döv... O ne lan, tanka bak, binanın tepesine çıkmış. Ne alaka? Askerler beni buldu. Oğlum <laughs> evin üstünde bir tank. Oh, bu ne? Lan aa, tankla kapışmak istemiyorum. Bir dakika, gerçek tank getirmiş adamlar. Askerler beni buldu. Anam. Oh.
Aa, robotum gitti. Kaç buradan, kaç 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 kaç. Aa, buradan çıkmam. Anam. Aha doğdum. Ne oldu? Oo, tank hala orada bana ateş ediyor. Bir dakika. Buradan kaçmam lazım. Tank buraya doğru geliyor sanırım. Sesler geliyor. Oo, burada. Ağaçları falan kırıyor. Şuna bakın. Oha. Lan dur. Aa, beni vuracak. Lütfen yardım edin oğlum. Sadece bir robot çalmak istedim ya. Sadece bir robotla oynamak istedim. Git hoş hoş. Anam ateş ediyor. Oo, iki canım kaldı. Vurma beni. Daha önce hiçbir tanktan kaçmadım ki. Şuna bakın. Bir şekilde ondan kurtulmam lazım. Dur, onu suya düşürebilirim. Suya düşerse bence çalışmaz. Önüme roket atıyor. Suya da düşmedi. O kadar da salak değilmiş. Tamam, ormanın derinliklerine doğru geldim. Şu ağacın arkasına saklanacağım. Uf, bunlar neymiş ya? Adamlar peşimi bırakmıyor. Hala oradalar mı? Hala oradalar. Şuna baksanıza, tepeyi dağları deldi geldi herifler. Lütfen bu ağacı kırma. Lütfen bu ağacı kırma. Tamam, yanından gidiyorlar. Güzel. Tamam, gittiler. Beni görmediler. <laughs> Çok zekiyim be. Ben şu tarafa doğru gideyim de şurada bir tane mağara var ve meşaleler var etrafında. Orada bir şeyler olabilir. Oraya gidelim. Hop hop hop. Tamamdır. Çıkmayı başardım sanırım. Şöyle geldik. Oo! Ne oluyor lan? Optimus Prime ve Bumblebee, şuna bakın. Yatağın üstünde duruyorlar. Aynı yatakta mı yatıyorsunuz lan? Dur, ateş etme. Ben sizdenim. Ben robotum. Yani tosta benziyorum ama. Ne haber? Oo, şunlara bakın. Oo, arabaya dönüştü. Oo, bu da tıra dönüştü. Çok iyi. Oğlum çok şekil şukulsunuz he. Çok hoşuma gitti. Askerler beni kovaladı ve buraya kadar kaçtım. Bana yardımcı olmanız lazım. O insanlar bizi de kovaladı. Tost. Evet. Lan Bumblebee'nin sesi niye böyle? Onlardan intikam almak için hepsini yok etmeliyiz. Bize yardım eder misin? Lan ne, insanlardan intikam almak mı? Sen kimsin de insanlara saldıracaksın lan he? Ağzını yüzünü kırarım lan. İnsanları rahat bırakın. Lan dur, vurma. Aa, aa. Özür dilerim abi. Ben zaten insan değilim. Ben tostum. O yüzden size yardımcı olacağım. Lütfen beni daha fazla dövmeyin. Tamam tamam, özür dilerim lütfen. <laughs> Lütfen vurmayın. O zaman sana ilk görevini verme zamanı geldi Tost. Görevleri yaptıkça daha da güçlü bir robot olacaksın. Ne? Bunu baştan söylesenize size hiç saldırmazdım. Tamamdır, ben görev istiyorum. Görev verin bana. Aha, bir yere geldim. Oo, şuna bakın, robota dönüşmüşüm. Gerçek bir robotum. Uhu. Anam. Aa, silahımı çıkarttım. Oo, ateş ediyorum. Arkayı patlattım. Nasıl oldu? Öne doğru ateş etmiştim. Tavuk seni patlatacağım. Hop. Zınk. <laughs> Başka ne özelliğim var? Anam, bıçak çıkarttım. Bakın fıçık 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 fıçık. Artık bıçağım var. Fiya fiya. Tamam, başka bir özelliği yok mu bu robotun? Önceki robot daha iyiydi sanki. Lan! Oh, uçuyorum. Tamam, bu bayağı iyiymiş. Uçabiliyorum artık ve altta arkadaşlarını kurtar diyor. Şu ne? Şurada bir tane yer var. Sanırım arkadaşlarım burada hapsediliyor. Aa evet, aşağıda robotlar var. Bakın, onları kurtaracağım. Oo, bana roket atıyorlar. Tamam, askeri üs bana roket atmaya başladı. Buradan bir şekilde arkadaşlarımı kurtarmam gerekiyor. Ne yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şimdi şöyle uçarken şu askeri vuracağım. Aa, vuramadım. Anam, ateş ediyorlar. Ateş etmeyin, durun. Böyle biraz yükselip havada dönüşelim. Hop. U, u, a, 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 a. Dönüştüm. İşte bu. Dur, bir yere düşüyorum. Anam. Uh, bir yere geldim. Bu ne? Burada bir tane kol gibi bir şey var. Neye yarıyor bu? Aa, yukarıdaki şeyi hareket ettiriyorum. Tamam. Bunu sanırım şuradaki kırmızı yerlere götüreceğim. Neye yaradığını bilmiyorum ama bence bir işe yarar bu. Acaba askeri üssü havaya falan mı uçuruyor bu? Ve ilk kutucuğa girdik. Eee ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Aa, şuradaki askerin kafası şişmiş. Dur, bana ateş ediyor. Aa, aa askerler uçuyor. Şuna bakın. Havaya uçuyorlar. Aa, hala ateş ediyorlar. Hayatımda gördüğüm en garip kendini yok etme özelliğiydi bu. <laughs> Askerler havaya uçuyor. Dur, havada onları vurabilir miyim? Anam. Aa, vurdum bir tanesini. Şunu da vuracağım. Oğlum biri hala bana ateş ediyor. Manyak bu. Bekle lan, sen görürsün. Al bakalım. Tamamdır, onu da vurdum.
Bildiğin kuş avı gibi bir şey bu. Hop şunu da vurdum. Dostum size buradan nasıl çıkaracağım? Bekle dur. Sanırım şu deminki kol vardı ya, onu diğer kırmızı yere götüreceğim ve o zaman sizin kapılarınız açılacak. Geldim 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 geldim. Aşağı, sağ ve tamamdır. Aha bu ne lan? Drill makinesi gibi. Drill. O ne öyle? Kazı makinesi misin sen dostum? Gel bakalım hadi. Şunu koşuyor bak, çok korkunç. Diğeri niye çıkmadı? Dostum sen orayı sevdin herhalde. İçeride baksana bana doğru bakıyor. Aha dur, bu bunu duvarı delerek kurtardı oğlum. Senin duvarı delme özelliğin vardı. Niye kaçmadın buradan? Şuna bakın. Siz gerçekten salak robotlarsınız he. Neyse eve gidin. Optimus Prime'ın yanına gidin. Ben buraya havaya uçuracağım. Bu arada envanterimde iki tane bir şey var. Bunların ne işe yaradığını biliyorum. Aa dinamit diyor. Buraya bombalayacağım havadan. Burada aşağıda tank falan var. Şurada da uçaklar var. Dur uçakları bombalayalım hop. Tamamdır. Şöyle geri döneceğim. Hop. Buraya full bombalamam lazım. Şöyle aşağı bir sürü bomba atacağım. Oo şuna bakın. Aynen bunu kullanması biraz zor ama neyse. Ben geliyorum tanklar. Hop şöyle tankları da vurduk. Şu kuleye vuracağım abi. Kuleye sinir oldum. Tamamdır, kuleyi de yok ettik. Uçakları tam yok edememişim. Bombardıman eamr geliyor. Sizi bombalıyor. Oo pisti tamamen mahvettim. Burada bir tane araba var. Dur ona da vuracağım. Tamamdır, onu da vurduk. Şu kuleleri de vuralım. Her yere zarar verelim ki bu askerler bir daha bize zarar veremesin. Her yeri patlatacağım abi. Bu bombalama işi bayağı iyiymiş. Şuna bakın. Huu. Son dokuz tane bombam kaldı. üç tane kaldı. Şöyle dönüşelim abi. Buradan atacağım bunları da. Hop. Tamamdır. Tanklar havaya uçmuş. Ne alaka? Neyse. Buradaki görevimiz bitti. Geri dönüp bir sonraki göreve geçelim. Anam bu ne? Tipim değişmiş. Aferin Tost. Görevini başarıyla tamamladın. Şimdi bir trenden laptop çalmalısın. Bu laptopta yok edeceğimiz askeri konvoyun koordinatları var. Oy trene gidiyoruz. Tamamdır. Götür beni. Çok havalıyım. Tamam şimdi tren rider'ını bulmam gerekiyor. Aha buldum. Şöyle geldik. Allah suya düştüm. Bir dakika çıkmam lazım sudan. Hop tamamdır. Acaba tren ne taraftan gelecek? Bir dakika bu robotun özellikleri neymiş ona bakalım tren gelene kadar. Tamam böyle duvar. Oo blokları kırıyor bu ateş etme şeyi. Bu ne? Anam! Oo! Drill makinesi oldum. Bildiğin kazı makinesine dönüştüm. Çok iyi. Bir dakika buradan çıkmam lazım. Her an tren gelebilir. Oyalanmamam lazım. Aa tren geliyor. Bir dakika o trenin üstüne atlayacağım. Şöyle yaklaşalım abi. Hop. Anam çok zıpladım bir dakika. Aha! Anam sıkıştım. Treni kovalayacağım böyle delerek. Eh, yetişmem lazım. Eh, eh. Tren çok hızlandı. Oğlum buna nasıl yetişeceğim ben? Bu laptopu kaçırırsam var ya Optimus Prime beni yok eder. Zıplayalım. Hop. Sık. Ohoho. Çok ileri geldim. Bir dakika önüne geçtim şimdi. Buradan bunu delebilir miyim? İçeride bir asker var. Dur bakalım. Hop. Treni delemiyorum. Tren çok güçlü. Ama yolu kırdım. Tamamdır. Oo şurada bir asker var. Bana ateş ediyor. Ne bak bir de bana ateş etmeye çalışıyor. Beni öldürebileceğini mi sandın? Al bakalım. Al bakalım. Ezik seni. Tamam. Şimdi laptopu bulmamız lazım. Laptop nerede? Abi tren ne kadar uzunmuş. Trenin çıkışına geldik ve laptop bulamadım. Bir dakika geri döneyim. Nerede abi bu laptop? Sandığın içinde mi? Değil. Aha buldum, buradaymış. Şöyle yukarı tırmanalım. Ee, tamamdır. Tamam bu görevi de başarıyla tamamladım. Oo! Zınk. Hop zınk. Oo! Çok iyi gidiyorum be. Bu arada yorumlarda en beğendiğiniz robotu yazmayı unutmayın. En beğendiğim robot bu benim. Baksanıza uçuyor kaçıyor bir şeyler yapıyor ve yeri deliyor. Aha bir yere geldim. Tamam laptopun koordinatları beni buraya getirdi ve burada yanan bir tane köy var. Ne alaka bu?
Burayı incelemem gerekiyor. Dedektif robot Eamr geliyor. Çekilin. Bu ne? Bu köyde bayağı kanlı yerler falan var. Ne olmuş oğlum? Köylüye bak. İyi misin dostum? Yok, iyi değilim. Abi bunu kesin konvoydaki askerler yaptı. Demir golemin haline bakın. Adamı asmışlar terskine. Lan ne oluyor? Aa, şurada bir tane tank var, ateş ediyor. Hala köyü vuruyorlar. Bu köylülerin intikamını alacağım lan sizden. Buraya gelin bakayım. Hop. Oo, şuna bakın, tanklı askerler falan var. Oo, bana ateş ediyorlar. Ne oluyor? Oha. Şuna bakın, askerler bir anda saldırmaya başladı. Oo, bir sürü mermi geliyor. Bu ne alaka oğlum? Bir dakika, bir fikrim var. Onların altını kazabilirim. Şöyle ateş edeyim onlara biraz. Alın bakalım. Oğlum mermi işlemiyor bunlara. Ne bu? Oo, bayağı vurdular. Sizi aşağıya doğru düşüreceğim. Gelin bakalım. Eh, ne oldu? Ne oldu? Hepsini aşağı düşürdüm. Abi buradan çıkmam lazım bir saniye. Ho ho, başım döndü. Kaç abi. Oo, tank var dibimde. Eh. Oğlum bir ateş ediyor hala. Lan tank patladı. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Tankın altını kazarsam eğer tankı aşağı düşürebilirim. Ve tankı aşağı düşürdüm. Buradan artık çıkamayacak. Hepinizi deleceğim. Alın bakalım. Sizi yerin altına gömeceğim. Şurada bir tank daha var. Hala hareket ediyor. Onu da yerin altına gömmem lazım çaktırmadan. Hop. Zınk. Merhaba dostum. Al bakalım. Al bakalım. Oğlum mermi işlemiyor bunlara ya. Dur altını kazalım şöyle. Ne oldu? Yerin altına doğru gideceksin benimle. Seni magmaya doğru götürüyorum. O askerlerin bazıları öldü, tamam. Tamam, şunları da şöyle eritelim. Hop. Büyük bir tane asker var, onu öldüremiyorum. Lan nereye geldik? Bir dakika, buradan çıkmam lazım. Abi <laughs> suyun altında kaldım. Abi şuranın haline bak. Bütün konvoyu yok ettim. Şurada bir tane daha tank var bu arada ama bunun içinde kimse kalmamış. Abi bir tane asker var. Dostum ne yapıyorsun orada? Adam benden kaçıyor, şuna bakın. Lan nereye gidiyorsun? Buraya gel, buraya gel. Kaçma. <laughs> Herif kayboldu lan, nereye gitti bu? Neyse, korkudan ışınlanmayı öğrendi herif. Ana, Optimus Prime geliyor. Ne haber dostum? Oo, çok havalı be. Tebrikler Tost. Görevi başarıyla tamamladın. Şimdi bir şehri yok edeceğiz. Anam kocaman oldum. Oha, Optimus Prime'dan daha yüksekteyim. Senden daha büyüğüm ezik. Oy, yürüyüşe bak. Bunun özellikleri ne? Anam şurayı patlattım. Anam oha, çok havalı. Şuna bakın, içeriden kullanabiliyorum. Zınk. Kılıç da sallayabiliyorum. Zınk zınk zınk. Beni o şehre götür Optimus Prime. Hadi gidelim. Hadi dostum. Oo, şehirden ateş ediyorlar bana. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Zınk. Lan şuna bakın, herif ezildi. <laughs> Tipine bak. Hala bana ateş ediyor yalnız ezik haliyle. Optimus Prime şunu yok et be. Aha, vuruyor ona. Abi tamam, bu şehri yok etme zamanı geldi. Ben sıkıldım sizden. Bu şehri yok edeceğim. Hop hop. Oy, şehir patlıyor, güzel. Zınk. Oy, her yer patladı. Şuna bakın. Oo, oyunum dondu. Şöyle biraz da yukarıdan vurayım buraya. Zınk. Hop. Orası da patladı. Şuraları patlatalım biraz da. Zınk. Hop. Burası da patladı. Şurayı da patlatalım. Zınk. Boom. Oo, bayağı dondu oyunum. Bütün şehri yok edeceğim de ben niye şehri yok ediyorum bir saniye. Lan biz askerleri yok ediyorduk. Niye masum insanları yok ettik? Bir de bana bakıyor oradan küçük boyuyla. Oğlum seni havaya uçururum ha. Lan bana vuruyor, bak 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 sen. Sinirlenmiş bir de. Gel buraya bakayım. Seni bıçak gibi keserim ha. Oğlum tek attım lan herife. Bir dakika, çok hızlı oldu bu. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. En beğendiğiniz robotu yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bence bu en havalısıydı. Şuna bakın. Fiyo fiyo. Görüşürüz.